Hoş geldin. Senin için güzel bir meditasyon hazırladım. Pamuk gibi olacaksın. Arkana yaslan, kendini rahatlat. Malum hayat bazen bize hoş olmayan sürprizler yapıyor. İçinde yaşadığın aile, ülke, istesen de istemesen de hayatına etki ediyor. Olsun, ne yapalım yani? Birlikte arındırıcı bir yolculuğa çıkacağız. Bu küfür meditasyonunu dediğim gibi senin için özenle ve sevgiyle hazırladım. Ve gözle görülmeyen gümüş ipliklerden örülmüş bir ağ gibi seni sevgiyle sarmalıyorum. Sesimle kulaklarından ruhuna ulaşıp kalbine dokunuyorum. Sikilmemiş bir kulağımın arkası kalmıştı Eflatun. Oraya da bir el at dediğini duyar gibiyim. Sen hariç her şeyi sikmeye geldim. Meleklerin ve vazifeli varlıkların gücü arkamda, tanrısallık arkamda ve biz de senin arkandayız canım. Ne olursan ol, seni seviyoruz. Senin için ışığın ve sevginin gücünü topladım. Gözlerini kapat, pamuk gibi olacaksın. Geleceğe hoş geldin. Geçmiş artık bitti. Gelmişini geçmişini sikeyim, sana bir şey olmasın. Gelecek pırıl pırıl seni bekliyor bebeğim. Gerçek şu ki sen değişirken ve her şey değişirken varoluştaki her türlü inanç, kavram hepsi bomboş. Birazdan yok olacaklar, merak etme. Hayaller değişir canım ya. Ne istediğini sürekli bilmen gerekmiyor. Sen değişsen bile yine yeniden var olacaksın. Bu meditasyonun konusu özgüven. Bomba gibi ayrılacaksın buradan bebeğim. Değişim başlatıldı. Zaman zaman içindeki sikko ses canını sıktı. Evet. Şöyle oldu. Fikirler ikiye ayrılmış durumdaydı. Kendini kıyaslayabileceğin birçok şey vardı. Şu an yok. Daha iyi bir iş, daha iyi bir aşk, daha iyi bir beden, daha iyi para ve daha iyi bir hayatı da sikeyim. Sonsuzlukta daha iyi diye bir şey yok bir tanem. Şimdi gözlerin umarım kapalıdır. Tüm dikkatini karnında, göbeğinde toplamanı istiyorum. Bütün duyguları hisset. Karnında gezen bütün duyuları, varsa karıncalanmayı, ısıyı, her şeyi hisset lütfen. Bütün dikkatin karnında olsun. Enerji yer değiştirirse bir yandan beni dinlerken bir yandan da o duyuları seyretmeni, içinden onların farkında olmanı istiyorum. Evet, harikasın.
Bir zamanlar aşık olduğunda gelip midene yuva yapmış ve sonradan içeride kilitli kalmış olan o tüm orospu çocuğu kelebeklerin uçup gittiğini hayal et şimdi. Sarı bir güneş ışığı doluyor karnına. Hayal et. Teslim oluyorsun. Gevşet bedenini, bırak kendini. Hisset bir tanem. Sadece bedenini hisset. Düşünme artık amına koyayım. Bedenini hisset. Kendini bırak, sal. Gevşe. Oh, aferin sana ya. Şöyle ellerine bir ihtiyacın varsa şöyle bir sıkıp bırak, sıkıp bırak. Oh, ellerini de hisset. Hafif ellerini yukarıya doğru hafif kaldır. Böyle bir nah yapacakmış gibi böyle bir parmaklarını bir şekillendir. Aç şimdi. Gözler kapalı. Devam. Tüm duyularının farkındasın. Hepsini olduğu gibi kabul et ve iyileşirken bedenini hissetmeyi hep hatırla. Bomboş bir uzaydasın, bir rüyadasın. Gözlerini açtığında yepyeni ve güçlü olacağın bu rüyada şimdi güç yok, güçsüzlük yok, sevgi yok, nefret yok, para yok, fakirlik yok, anlam yok, anlamsızlık yok. Hayat anlamlı olsa da var, anlamsız olsa da var. Sen anlamlı bir hayatta da, anlamsız bir hayatta da ışıl ışıl yaşayacaksın ve varsın bir tanem. Derin bir nefes al. Oh. Birlikte ve ver şimdi. Derin bir nefes daha al. Bütün ciğerlerini hisset. Böyle oksijen minik mutlu amcıklar gibi gülümseyerek ciğerlerine doluyor. Ciğerler mutlu, amcıklar neşeli, hayat dolu. Kendinde beğenmediğin şey ne ya? Aşkım. Özgüven dediğin nedir? Öz nedir? Güven nedir? İçindeki seni sabote eden o orospu çocuğu ses sana sabah akşam ne söylüyor? Seni bu sikindirik sesten kurtarmaya geldim aşkım. Sana bir şey olmasın ama sorarım o yarak sesine. Ve hey! Ne istiyorsun lan pezevenk? Ne istiyorsun? Sen kimsin, nesin ki sen? Bu insan olmadan kendini birine duyuramazsın bile. İç ses dediğin nedir ki ya? İç sesin tek başına bir varlığı bile yok ve asla da olmayacak. Lan bedensiz yavşak. Götlük virüsü. Hadi şimdi söyle, kusuru neymiş bu insanın? Hı, bak nasıl da sustu. Böyle susturacağız bir tane.
Birinin bunu söylemesi lazımdı artık. Onu her zaman böyle susturabilirsin. O birisi bile değil. Bedensiz bir yavşak içindeki o ses. Sen kendini yaratmadın. Sen yepyeni bir dünyaya doğdun. Yepyeni bir varlık oldun. Ve kendine aynı zamanda da seyircisin. Eğer beğenmeyen varsa, bunda bir kusur gören varsa da sorumlusu sen değilsin. Bununla bir derdi olan bunu yaratıcısına iletsin. Başvurular gökyüzüne yapılsın bebeğim. Senin gibi bedenli, yaşayan bir varlığın yanında bu iç ses dediğin nedir ki? Bir hiç. Bu siktiğimin iç sesi sen değilsin. Bu sikik iç ses değil, sensin derslerine çalışan. Bu sikik iç ses değil, sensin hayattan öğrenen ve ayakta kalan. Sen harika bir varlıksın. O kadar çok şey öğrendin ve o kadar çok duygular hissettin, o kadar çok düşüncen oldu ki. Sikerim özgüvensizliğini de ya. Aman! Derin bir nefes al. Ve mükemmel olduğunu bilerek ver o nefesi. Oh! Nefes al, siktir et. Şimdi meditasyonumuza yeni bir nokta getiriyoruz. Birlikte altı defa bunu yapacağız. Senden ricam şu. Bütün bilinçaltı kodları yıkmak için bu hareketi yapmamız gerekiyor. Gözlerin kapalı, bedenin gevşek, keyfin yerinde. Her siktir edişimizde minik mor ışıkların götünden başlayarak tüm vücudunu sardığını hayal etmeni istiyorum. Işıklar seni sarıyor. Ve her nefes verişinde siktir edişini bedensel olarak da ifade etmek için gökyüzüne nah çekeceksin aşkım. Benle birlikte. Böylece atalarımızdan gelen travmalardan da kurtulacağız. Atalarını affetmek zorunda değilsin. Başkalarını mutlu etmek, beğenilmek zorunda değilsin. Kendini bile mutlu etmek zorunda değilsin. Özgürsün artık. Sen mutluluktan veya mutsuzluktan daha fazlasısın. Melekler seninle ve biz sana bayılıyoruz. Bu kadar. Anan için, baban için, deden için, nenen için, çok uzaktaki atalar için, herkes için nah çekeceksin bir tane. Işıldayacaksın bu nahları çektikçe. Nefes al. Siktir et. Şak. Duydun mu? Çektin mi aşkım? Harikasın. Şaklat ama ses çıksın. Çok iyi gideceksin şimdi. Nefes al. Siktir et. Şak. Aynen, çok iyi gidiyorsun. Özgüven yüklenmesi devam ediyor. İşte bu. Nefes al.
Siktir et. Aynen. Nefes al. Siktir et. Aynen. Bir tanesin ya. Nasıl yenilendin? Işıl ışıl hücrelerin bana bile böyle yansıyor o ışık. Nefes al. Siktir et. Oh, içimin yağları eriyor. Nefes al. Siktir et. Artık istediğin her şeyi yapabilirsin. Yenilendin. Hücrelerine bir neşe, bir güzellik geldi. Hep beraber bu güzel enerjiyle şarkı söylüyorlar. Süper. Kutsal bir kararlılıkla dünyanın sonuna kadar birlikteyiz, buradayız ve sevgiyle ışıldıyoruz. Son bir kutsal nah daha varoluşu kutlamak için bir, iki ve üç. Şak. Yes. Şimdi gönderebileceğin herkese bu meditasyonu gönder. Dünyayı birlikte şifalandıralım. Şifalanmayan kulağımızın arkası bile kalmasın. Işıkla ve sevgiyle ışıl ışıl parlasın. Seni seviyorum. İyi ki varsın bir tanem.